Evet değerli dostlar, az önceki görmüş olduğumuz suyun burada birleştirilmiş hali. Evet, Kapız diye anılan Yukarı Çağlar Köyü'nün efendim alt tarafında inanılmaz güzel ve berraklıkta akan su. Biraz akşam üzeri olduğu için görüntülerimiz o kadar güzel değil. Ama muazzam serin bir yer. Burada suyu biriktirmişler ve kanala alıp ilerideki tarlaları kanal aracılığıyla sulama amaçlı kullanılıyor. Suyun çıktığı yer şu görmüş olduğunuz taşların arası. Evet, görmüş olduğunuz şuralar. Suyun çıktığı yerler orası. Bu kayanın arasından çıkan su buralara can veriyor. Evet. Böyle kayalığın arasında bir yer. Şuralarda eskiden balık havuzları varmış. Aşağılarda. Balıkçılık yapılıyormuş. Şu an yok ama bir aşağılarda yine olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi muazzam doğa güzelliği olan bir yer. Suyun berraklığı inanılmaz güzel. Evet, biraz pislenmiş, yosunlanmış. Ama o kadar güzel gözüküyor ki inanılmaz derecede. Gerçekten şu an burası kartpostal gibi bir yer.